Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz.
To another episode. MCRT is up 7% yesterday. Bitcoin up 3%, which is we're going to jump into the charts now.
MCRT bugün %7 yükseldi ve Bitcoin de %3 yükseldi ki gerçekten harika.
And Ethereum, hit the subscribe button, join 78,000 people, smash the thumbs up button and turn on the bell notification.
Evet, abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar.
I've been trading for 21 years.
Yaklaşık 3,5 yıldır her gün kanalımdan 21 yıllık trading deneyimlerimden bahsediyorum.
I've been teaching for around 2 daily. I have thousands of students taking my crypto master course in Oman.
Ve kriptonun temellerine indiğim Kripto Master kursumda 10.000'e yakın öğrencim var.
How to set up technicals, how to set up the charts like you're about to see in this video. And my goal is to try to predict my trade with a small amount of my capital and my larger amount of capital I'm splitting into cryptocurrencies and stocks.
Öte yandan benim ana hedefim uzun vade için büyük bir portföy inşa etmek ve kısa vadede trade'ler yapıp kar elde ederek bu portföyü beslemek.
My main holdings are Bitcoin, Ethereum, Uniswap, MCRT, FXS, TON.
Şu anda portföyümdeki ana varlıklar kripto tarafında Bitcoin, Ethereum, Uniswap, MCRT, FXS, TON ve BNB.
Those are the crypto BNB. On the stock side, it's Tesla, Facebook, Meta,
Borsada ise Google, Meta, Tesla, TSM, Amazon ve Apple.
TSM. That's what I'm holding.
Evet, tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir.
And Tesla on the stock side.
Ben sadece paramla ne yaptığımdan bahsediyorum.
Hit the subscribe and you can see what I do with my money over time.
Evet, abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar.
Sign in, like, subscribe. Let's jump into technical Bitcoin now.
Ve şimdi teknik analize gidelim.
Going technicals, MCRT up 7%, Bitcoin up 3%, big bounce back, Uniswap 3%, total market cap 2%, Doge 2%, Apple 1%, Ton 1%.
Evet, şimdi piyasalara genel manasıyla bakarsak MCRT bugün %7 yükseldi, Bitcoin %3 yükseldi, Dogecoin %2 yükseldi, Ton da %1 yükseldi.
I said this yesterday that I think that the market is looking really beautiful. We have a little inverse head and shoulders forming everywhere.
Piyasa genel manasıyla gerçekten çok iyi gözüküyor.
On Bitcoin, we're still on that third wave.
Evet, şimdi Bitcoin'le başlayalım ve Bitcoin'de 3.
It didn't pull back enough for it to complete its third wave.
dalga hala tamamlanmamış durumda. Çünkü 4.
The trade from yesterday came close to opening, but it didn't actually open.
dalganın başlamasına yeterli olacak bir geri çekilme olmadı. Öte yandan Bitcoin'deki dünkü trade'im de aktifleşmedi.
It missed it by 29,000. It missed it by about $300.
Bitcoin 29.000 dolara kadar düştü. Trade emrim ise 28.690'daydı.
Bull flag, V-shaped recovery, volume coming in, RSI heading in.
Fakat neyse, sorun yok. An itibariyle Bitcoin'de boğa bayrağı formasyonu oluşuyor ve Kripto Guru Bot ise hala satın al sinyalini gösteriyor.
Bitcoin crypto indicator bot is still a blue buy. It flipped to a blue buy here. Crypto Guru Alert Bot at 26,000 on the last movement.
19.000 dolardan bu yana satın al sinyalini gösteriyor ki gerçekten harika.
It flipped to a buy.
Bitcoin indikatör bot ise en son sat sinyalini göstermişti ki bu gerçekten çok ilginç.
And the Bitcoin indicator bot said a sell yesterday. If I had a sell, which is interesting.
Evet, şimdi günlük grafiğe geldik ve günlükte güzel bir hacim var ve RSI yukarı yönlü gitmeye devam ediyor.
Volume coming in, RSI is still heading up on the daily, on the 4 hourly, turning to head back up, on the hourly, turning to head back up, bull flagging.
4 saatlikte ve saatlikte de yukarı yönlü dönmüş durumda.
V-shaped recovery is key here.
Öte yandan bahsettiğim gibi kısa vadede boğa bayrağı formasyonu oluşuyor ve burada bir V şeklinde düzeltme söz konusu ki bu gerçekten harika bir haber.
That means that was a really good entry actually. Where I would go long on Bitcoin is again a little bit of a pullback, 29,935. So I'd go long from here.
Evet, Bitcoin'de durum gerçekten çok iyi gözüküyor ve ben de kuvvetli desteği çekildikten sonra yeni bir long açmayı planlıyorum.
In the short term, this support, stop loss just underneath the daily, and take profit at the fifth wave target, which is 35K.
Stop loss ise günlük desteğin hemen aşağısında, kar alma ise 5.
Risk to reward ratio 11. That's a trade that I would take on Bitcoin.
Elliott dalgasının hedefi olan 35.000'de.
Risking $443 to make $9 without leverage, 10x leverage is $50,000 of profits.
Evet, 11 oranında şahane bir trade ve bu trade'de 5000 dolar kazanmak için 444 dolar riske ediyorum.
Trades open at 29,812, stop loss 29,368, take profit at 34,929.
10x'lik kaldıraçta 50.000 dolar potansiyel kar ki gerçekten harika.
Risking 444 to make 5,039 per Bitcoin with no leverage.
Trade'in açılacağı yer 29.812, stop loss 29.368, kar alımı ise 34.900.
With 10x leverage, it's $50,000 in profits. That's the trade that I would take on Bitcoin. If you want to trade Bitcoin, under the video, you can find the link in the description.
Evet, işte Bitcoin'deki yeni trade'im bu şekilde olacak. Ve siz de trade yapmayı istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayabilirsiniz.
Let's also go into, this is interesting. This is Gary Gensler, the SEC chairman, being asked.
Evet, şimdi sizlere bir şey göstermek istiyorum. SEC Başkanı Gary Gensler'a şöyle bir soru soruluyor. Dijital cüzdanınız var mı ya da dijital bir para tutuyor musunuz diye soruluyor.
He's the one making regulation on Bitcoin. That they do.
Ve cevabı gerçekten çok ama çok ilginç.
Do you own digital assets or have a digital wallet?
Evet, burada basit bir şekilde dijital bir varlık tutuyor musunuz ya da dijital bir cüzdanınız var mı diye soruluyor.
We don't own any crypto assets. All of my securities holdings are actually So even though he's making this crypto finance.
Ve bu kişi kripto hakkında maalesef düzenlemeler ve kısıtlamalar yapıyor.
You taught the course, but you user
Şimdi devamını izleyelim. Kriptoya yatırım yapmıyorum çünkü kripto paralar oldukça spekülatif.
I do not own crypto assets. They're highly speculative asset.
Hayır, hayır, bu konudaki görüşünüzü sormuyorum size.
I'm not asking for your view on it. I'm just saying
Şu anda bu işin içindesiniz ve dijital varlıklara sürekli kısıtlamalar getiriyorsunuz.
regulations regarding digital assets, but you taught a class on it.
Hatta bu konuda bir ders verdiniz fakat daha önce hiç dijital varlık almadınız, öyle mi?
You've never owned digital assets. Which I find so crazy.
Evet arkadaşlar, işte bu bana gerçekten çok ilginç geliyor.
They're making regulations on it, but he never actually owned it or even understands what the technology is.
Neyse, MCRT ile devam edelim ve MCRT bugün %6 yükseldi.
MCRT is up around 6.7%, 3% against crypto, 5% against Ethereum, ranked 850.
Şu anda 850. sırada 8.8 milyon dolar piyasa değerine sahip ve hacim ise 300 bin dolar civarında ve son birkaç günde kuvvetli bir yükseliş söz konusu.
Huge movement up 6% up yesterday, volume up 43%, and just MCRT having a strong movement. You can get it on Bybit also.
Evet, bu arada siz de trade yapmayı istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayabilirsiniz.
Let's also go into Ethereum. I'll show you my Bybit trade. So in the description of the video, so down below under the video description down there, you can see a link to Bybit.
Ve Bybit linkine tıklayarak full bonus olan 30.000 dolardan faydalanabilirsiniz.
You get $30,000 worth of bonuses when you use that link to sign up to Bybit to start trading.
Bybit benim trading için kullandığım ana borsa ve Bybit linkine tıklamak sizleri Bybit'in trading platformuna getirecek.
And then you get something like this. This is my Bybit account.
Ve şu anda Bybit hesabımdaki Bitcoin trade'im 23.700 dolar karda, hem de %318'li ki bu gerçekten muazzam.
I've got a Bitcoin trade open. It's up $3,700 from yesterday, $23,787 in profit, 318%. This is 2.98 Bitcoin trade, 23,700 in profit.
Şu anda Bybit hesabımda toplam 289.000 dolar var.
And this account was $270,000 yesterday.
Dün 270.000 dolara kadar düşmüştüm ve sadece bir günde 19.000 dolar yükseldi ki gerçekten muazzam.
Now it's up to 289,000. So it's up about $19,000 or something since yesterday. I've got in here $289,000 in this account.
Bu trading hesaplarımdan sadece bir tanesi ve bu hesapta spotta 4 Bitcoin, 13 milyon MCRT, 26.000 dolarlık FXS ki FXS'te bu trading hesabında 6.000 dolar kar elde ettim.
I've got up $8,300 today, which is beautiful. I bought Bitcoin $123,000 worth of Bitcoin, 4 Bitcoin. I bought $46,000 worth of MCRT, 13 million MCRT. I bought $20,000 of FXS. Now it's 26,000. So that's up quite a lot since I bought that 20K.
Diğer trading hesabında ise çok daha fazla kar var.
I have another big holding account of FXS.
23.600 dolarlık ton var ki tonda da 3.600 dolar kar elde ettim.
I bought TON 20,000, now 23,600. I bought Uniswap, now above $10,000 worth of Uniswap.
Uniswap, Ethereum ve biraz da nakit var.
That's what I'm holding.
Evet, işte bu trading hesabındaki ana varlıklarım bu şekildeydi.
In this account again, 289,000, and this Bitcoin trade, $23,811 in profits, which is beautiful.
Evet, şimdi Ethereum'a gidelim.
Let's look. So MCRT pumping 7.6%.
Bu arada MCRT pumplamaya devam ediyor ki bu gerçekten çok iyi bir haber.
Let's go into Ethereum. And in the next video, I'll do Uniswap.
Evet, şimdi Ethereum'a geldik ve Ethereum'da şu anda bir boğa bayrağı formasyonu oluşuyor.
Ethereum looks bull flagging still. It didn't pull back yesterday to activate the trade. There was no pullback at all, which is very interesting.
Ve Ethereum'daki dünkü trade'im henüz aktifleşmedi.
I find that very interesting. No pullback on Ethereum at all.
Çünkü Ethereum'da hiç geri çekilme yok. Ethereum şu anda çok kuvvetli gözüküyor.
And it's bull flagging. This is a little bull flag that's forming here.
Ve şu anda burada oluşan dev bir boğa bayrağı formasyonu var ki bu çok iyi bir haber.
Everyone see this? Technical pattern is bull flag. Bull and flag forming, which is bullish pattern to move up the distance of the pole.
Çünkü bu bir boğa paternidir ve genellikle yukarı yönlü kırılımı tahmin eder.
So Ethereum can be making a move right now to
Kırılım hedefi ise direğin uzunluğu kadar olur. Ve bu uzunluğu buraya taşıyabilirsem kırılım hedefi 2281'deki dirençle muazzam bir şekilde uyuşuyor.
the next stage. To 2,200. My original target, if you guys have been following my videos for a long time, from the bottom at 800.
Evet, Ethereum'da durum gerçekten şahane gözüküyor.
This is where I'll go long on Ethereum.
Ben de çok ufak geri çekilmeden sonra yeni bir long açmayı planlıyorum.
Stop loss just underneath daily and take profit at that target, 2,200.
Stop loss ise günlük desteğin hemen aşağısında.
Risk to reward ratio 5.2, risking $38 to make $200 per Ethereum.
Kar alımı ise kırılım hedefi olan 2281'de.
With 10x leverage is $2,000 in profits. That's a trade that I would take on Ethereum, opening at 20,081.
Kaldıraçsız %9 hareket. 10x'lik kaldıraçta %90 potansiyel kar ki gerçekten harika.
Stop loss 20,043 and take profit 22,281.
Trading açılacağı yer 2081, stop loss 2043, kar alımı ise 2281.
That's the trade I would take on Ethereum. Again, if you want to trade, the links are down below.
Evet, işte Ethereum'daki yeni trade'im de bu şekildeydi.
That's what I think is happening for Bitcoin and Ethereum. MCRT is pumping.
Evet, bence kripto piyasasında durum genel manasıyla iyi gözüküyor.
This is not financial advice. This is what I think is happening in the markets. The market is looking bullish. I made a tweet about this yesterday.
Dün de bu konuyla alakalı bir tweet atmıştım.
There's a lot of inverse head and shoulders, which is a very bullish pattern.
Birçok farklı kripto para biriminde ters omuz baş omuz formasyonları oluşuyor ki bu gerçekten şahane bir haber.
This is an inverse head and shoulders forming on a lot of the longer time frames. So let's look and see on Ethereum.
Evet, bakalım Ethereum'da da var mı?
Yep, you can also see it on Ethereum. Inverse head and shoulders.
Evet, Ethereum'da da görmüş olduğunuz gibi dev bir ters omuz baş omuz formasyonu oluşuyor.
You seeing this? Shoulders, head, shoulders, and this is on cryptos, a lot of cryptocurrencies, Bitcoin, and crypto total market cap.
Bu bir boğa paternidir ve kırılım hedefi başın uzunluğu kadar olur. Ve şu anda kripto market cap de dahil olmak üzere birçok grafikte aynı patern var.
It's a very bullish pattern. Inverse head and shoulders look like these. These are what inverse head and shoulders patterns look like.
Ve bu teknik paterni sizlere Google'dan göstermek istiyorum.
That you can see up. They break the neckline, they move up. And you can see that here we're having similar formations on a lot of the altcoins.
Evet, işte ters omuz baş omuz formasyonu bu şekilde oluyor ve genellikle yukarı yönlü kırılımı tahmin ediyor.
Thank you for watching, everyone. Congratulations on buying Bitcoin stocks at the bottom.
Kırılım hedefi ise başın uzunluğu kadar.
You made massive gains. Love you all. Have an amazing day, and I'll see you again tomorrow.
Evet, çok teşekkürler ve görüşmek üzere.